R S V enfeksiyonu özellikle küçük çocukların hastalığı olarak görülse de daha büyük çocuklara ve hatta yetişkinleri de etkileyebilir. Genellikle hafif şikayetlerle seyreden bu hastalık erken doğum öyküsü olan, kronik akciğer veya kalp hastalığı olan, bağışıklık sistemi düşük olan çocuklarda daha ağır seyredebilir, bazen hastaneye yatış gerekebilir. R S V enfeksiyonu hafif ateş, otuz yedi buçuk otuz sekiz dereceye geçmeyen ateş, öksürük, hırıltı, hafif burun akıntısı ve gözlerde yaşarma ile karşımıza çıkabilmektedir. R S V enfeksiyonu ve viral enfeksiyonların hepsinde genel durum takibi çok önemlidir. Çocuğun etrafla ilgisi, beslenmesi ve aktivitesi izlenmelidir. Bunlarda sorun yoksa çocuk genel olarak iyidir. Hırıltı ve öksürük varlığı tek başına hastaneye yatış gerekçesi değildir. Eğer hastaneye yatış gerekirse kan oksijen değerini ölçüyoruz ve gerekliyse oksijen desteği veriyoruz. Sıvı ve beslenme desteği sağlanmakta. R S V özel bir tedavi olmamakla beraber erken doğum öyküsü olan, kronik kalp ve akciğer hastalığı olan, bağışıklık sistemi düşük olan çocuklarda R S V bağışıklığına karşı antikor tedavisi uygulanmaktadır. R S V enfeksiyonunda ve diğer viral enfeksiyonlarda antibiyotik tedavisi rutin olarak uygulanmaz. Ancak bazen viral enfeksiyon üzerine bakteriyel enfeksiyon gelişirse doktor değerlendirilmesiyle kullanılabilir. Çocuklarda ateş ölçümü rektal, kulak, koltuk altı, alından ve ağız içi termometrelerle ölçülebilmektedir. Rektal ölçüm en hassas ölçüm olmasına rağmen klinik pratikte genellikle kullanılmaz. Biz poliklinik şartlarımızda en çok kulak, koltuk altı ve alın yani infrared ölçümleri kullanmaktayız. Bunlarda dikkat edilmesi gereken husus cildin ıslak veya nemli olmaması, en az iki ölçümle kontrol edilmesi ve termometrelerimizin periyodik bakımlarının yapılması önemlidir. Unutulmamalıdır ki ateşin derecesinden çok çocuğun genel durumu önemlidir. Aktif ve iyi beslenen bir çocuk bizim için güven işaretidir.